Şu oyunun şu hareketine de hastayım. Yatakta biz. Ay korktum. Ne oluyor be? Aklım gitti arkadaşlar. Şu an hala korkuyorum. Supernatural. Vallahi çok andık bu aralar ama. Çok korktum. Korkutucu. Ne oluyor be? Bu kız iyi kafayı yememiş harbiden. Abi. Aydın'la gitsem ne olur? Ya of, bana bunu yapmayın işte ya.